Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Treasure Quest'te, yanlış okumuş olabilirim, o kadar İngilizcesini bilmiyorum. Ee, e, Easter egg'i göstereceğiz. Şimdi Easter egg'in nereye açtığını göstereceğim. Easter egg e, buraya açıyor, görüyorsunuz burada altı tane boşluk var. O boşluklara düğme benzerimsi ya da işte taş gibi bir şey koyuyorlar. Şimdi size o taşların nerede olduğunu göstereceğim. Genellikle böyle bu, bu videoların Türkçe olduğunu göstermezler. Benden izleyin. Şimdi ilk başta en yakın olanlardan şu Daily Reward'ın, Reward'ın yanında bak böyle sandığın üstünde şey var. Yok lan, bu muydu? Fark. Heh, bak burada. E, sandık değilmiş. E, varilin içinde düğme, düğmeye benzerimsi bir şey var. Buna tıklayacaksınız. Şimdi e, o bizim altı tane delik olan yere gidecek. İlk bu en yakın olanı diyebileceğim şey. Buraya gitti. Şimdi ikinci olarak ise o neredeydi? Burada. Şimdi ikinci olarak ise Wizard diye bir yer. İşte kulübe var ya. Kulübenin arkasında çatının altına doğru orada kahverengi taş var. Şimdi onu aldık. Şimdi ise diğer diğerine gidelim. Şimdi bir tane yeşil var. Yeşil taş. Onu biraz aramakta uzun sürebilir ama yani çünkü onun yerini tam tespit edemedim. E, şimdi diğeri olarak ise bakın yani taşların kısa şeyi böyle üzerinde parıldayan bir şey varsa o demek o taşlardan birisidir. Bak burada bir parıltı mı görüyorsunuz? Demek burada taş var. Zaten hafif bir çıkıntı var, görüyorsunuz. Bunu da alıyoruz. üç tane oldu. Geriye üç tane kalacak. Şimdi ise şurada bir tane var. Ben oraya gidip videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Evet, iki, üç, dördüncü olarak da burada yeşilimsi bir e, taş var bu sefer. Parıldıyor. Zaten parıldıyorsa demek oradaki o taş oraya koyulacaktır. Zaten bir de çim ya, gözükmüyor yani, zar zor gözüküyor. Bir sonraki taş yukarıda, şelalenin o yukarısında. Yalnız oyunun kötü yanı çok sıkışık yapıyorlar. Yani baksana şuradaki havuza bile binmek, yani şuraya çıkmak bile oyun böyle üzerine görünmez duvar koyuyor. Mesela göstereceğim. Şu buraya bile gidemiyoruz. Ha, bir de şurada var. Şimdi, aa orada. Ha, bak. Bir de bu, bu da var. Bu sefer bu mavi taş. Niye dokunamıyorum? Kesin birisi kullandığı için şu an.
Allah Allah. Niye dokunamıyorum ya? Neyse, anladınız siz. Ben dokunacağım buna dokunabildiğim zaman. Evet arkadaşlar, taşa dokundum. Daha demin başka birisi kullandığı için öyle oldu. Ee, şimdi ise bak şurada bir tane bayrak var. O bayrağın arkasında bir tane e, kırmızı şey olacak. İşte kırmızı taş olacak. Sonra da bu sonuncusundan sonra galiba kapı açılacak. Ve şu an benim şu sırtımda olan var ya, e, kanat gibi olan turuncu. O çıkacak. Şunu alalım. Evet, bak görüyorsunuz şurada. Aldım onu diyorum. Şu bayrağı da kendim koyayım. Koyamıyorum, adamlar koyuyor kendine. Neyse, anladınız siz. Şimdi son taş da gidince bakalım orası açıldı mı? Belki açılmayacak. Nereden biliyorsun? Şu mesaj, mesajları da kapatayım. Tam şurası. Bakalım. Ke- kendi serverımı açsaymış. Burada çok ses var. Evet, açılmış. Bu turuncu kanattan geliyor. Efsane değil mi ya rengi? Bir de şey ya. Neydi? Bir tane isim vardı. Renkler böyle çok aydınlık olduğunda verilen bir isim vardı. Car Crusher ikide o V I P'yi almıştım ben. Neyse, anladınız siz. Bu, e, bu videoya on like gelsin ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.